Kesinlikle çok merak ettim de.
Yani tepeye aynı anda atlayıp bekleyecek gerizekalı.
<laughs>
Sen nereye bakıyorsun düşünemiyor musun benimle birlikte?
Atla.
Ne güzel izledik ama.
Magelerle atlıyoruz abi.
Harcat lan. Tekli şu.
Pires zaten insan değil abi. Pires de arkada beklesin. Sonra yel atmasını
Tekli.
Oğlum bak adamı ürkütmeyin.
bekleyin abi.
Adamı ürkütmeyin. Adamı ürkütmeyin. Bak, önce usul usul bir yaklaşın. Vurmuyormuş gibi yapın. Bak ne yapın?
Şu sete
Bak size taktik göstereceğim. İyi izleyin. Bak bak az bir. Kimse vurmasın. Atak yapmayın. Atak yapmayın. Bekle. Bekle. Otur kalk yap. Bekle lan. Bir bekle. Atak yapma. Otur kalk yap. Adamlar ürküttünüz gitti. Otur kalk yapacaktınız. Adamların güvenini kazanacaktınız. Şimdi daha bu adama vurun işte. Bak çok güzel. Alper gibi yılan olun. Direkt aldı. Tek staff'a eline kaldı.
Abi bu bildiğin şerefsizlik ama ya.
Ya kardeşim burası PK farm yeri değil.
CS'de her şey mübahtır.
kardeşim bize bir şey soramazlar. Bize bastıktan sonra
<laughs> Alican abi.
Adamları görmediniz mi oğlum? Böyle böyle bak böyle şey olur mu? Özgüven olur mu? İki parti C'ni bırakmış herifler farm yapıyor. CZ lan bura.
Önünde abi Z tek Z tek.
Önümüz önümüz. Tekle şunu. Aldım.
Lan topuna ne oldu?
öldü kanka.
Aldım aldım.
Gel, gel, gel çekme adamı.
Morali
Kenan
Yürü yürü yürü.
bozuldu.
abi sana nerede sıktılar?
Sus da gel, sus da gel. Direkt 60'larla yürü. Yürü hazır, bizi görmüyorlar. Hazır. Bas kanka. Bas, bizi görmüyorlar. Bas, görmüyorlar. Bas 45'e kadar. Hepsi ölecek bas. Lan bas lan tekle şunları. Adamlar canı yok canı. Adamların götü kırıyor. Kaç.
Kaç.
Guard staff gir. Kaçma. Alican kör at.
At.
Lan ne mana çektin lan pezevenk?
Attım körü. Döndün o.
Manam kalmadı.
Bas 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 bas. Kafana bas.
Aldım aldım. Detencalı bir tur oynat.
Kafana bas kafana bas. İçine staff oyna. Oyna.
Kimse kalmadı.
Şunu tek tut.
Nasıl kalmadı?
Vur şunu.
Hadi.
Yat aşağı.
Hadi.
Daha beni
Pres bırakma.
Pres.
Staff'tan.
tor beni tor beni tor.
Pres. Pres. Pres.
Pres hazır. 60'larla hazır. Kestikten sonra hazır. Bas. Bas. Okçulara bas. Okçulara bas. Ton atacak.
Elimi kırdı ya.
Sizin oynayacağınız o okçuluğu.
Abi beni al beni al. Arkada bir okçu var, okluyor sizi. Hah tamam.
Cenabet var. Elimi kırıyor.
Kafasına gel.
Bunlar
Oh.
Arada Samet'i oynatın. Bak çocuk tek press gayet de güzel şey yapıyor. Kurtarıyor götünüzü.
Bunlar da
Unutmayın. Detencalı oynatın sürekli çocuğu. Tek press o
Alican, bunları sen yapacaksın.
Abi ben bu arada PK'da video alıyorum. Güzel bir şeyler çıkarsa YouTube'a atarız ya.
Tamam, gel, gel, gel.
At.
Z bas.
Önümüz abi şey çayır.
Yürü, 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 yürü. Bak en sağıma gel. Geri gel, geri gel. Hiç var mı? Lan bunlar içimizden geçer. Geç, çık, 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 çık. Çıktım.
Oğlum ırk var lan. Tam vurmalık bak.
70'lerle.
Babalarını çağırmış.
Suya, suya 70'lerle hazır. Hazır gel. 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 Bas.
Öldüm ben kesin ama.
Bas kanka oraya. Bas. Magiler geliyor. Çık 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 çık. Sakın durma bak. Öldü hepimiz. Hepimiz öleceğiz. Sakın durma.
Sakın durma. Kaç kanka. Alican blink at.
Torun atın.
Attım attım attım.
Alican hariç torun atın. Tamam Alican da <laughs>
O bana
Cenk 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 Cenk.
Alican bizden hızlı at.
belanı sikim Alican. Adamları içine çekme artık. Kaç ama.
Lan dur dur. Lan.
Tamam güzel yere çektim ben, sorun değil. Ah, şuradan tüyelim.
Dur dur.
Arkalamıştım.
Niye arkaladın?
Arkalamadı, senin üzerindeydi.
Dur dur bizimkileri buldum. Bizimkilerin yanına topla. Topla topla topla.
Bir toplanın abi de helmel
Baksana.
Çok güzel.
atayım size.
Buff AC'ye döndü.
Bunlar bizimkiler değilmiş. Cennetlermiş amına koyayım. Hep her cüceyi sizinkiler sanıyor.
Ya, oğlum her cüceyi safe sanma lan bizimki.
<laughs>
Abi bu yançar yemimi onu kurtaracağım diye sizi kurtaramıyorum.
Bak tepeye yap, direkt mageleri altına 60'larla hazır. Cennetüller sikti.
Önün abi, önün tepeden düşüyorlar.
Bas. Bas, bas, bas. Bas sen kafana, bas kafana, bas kafana. Oğlum adamlar hep
Oğlum adam yok lan.
Önümüzde abi, siz yanlış yere vurdunuz.
Sol tepe lan.
kafama staff oyna. Gel devam et, devam et, devam et, devam et. Durma, durma. Ne sol tepesi oğlum? Sol tepede adam mı kaldı? Yürü.
Önün adam dolu abi.
İstiyorum zaten. Sizden bir şey istemiyorum artık. Az daha seri oynamanız lazım.
Tamam.
Yani geri kalıyorsunuz. Yürü yürü, çok iyisiniz. Şu an çok iyisiniz. Bak suya döneceğiz beyler. Suya dön. Bak adamlar tepeden geliyor zaten o deminki mageler. Gel. Ezber oyun oyna. Her türlü ekmeğini yersin. Gel. Geliyorlar onlar. Sen gel. Meşleri vurmaya geliyorlar. Bak şu önümüzdeki meşler var ya, onları vuracaklar. Biz de onu yapacağız. Onu meşlerin kafasını vuracağız. Gel. Seri gel. Ekmeği yiyeceğiz. Önemli olan ekmek yemek. Gel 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 gel. Gel. Tozunu bas. Burada bir 75 at. En tuşuna bas. Bas burada kal. Bak şurada kal. Şurada kal. Şurada. Tam şurada kal. Gel. Gel kanka. Arkayı bir anda döndüreceğim ama orası da bizim. Gösterme kanka. Umut gösterme ben.
Buraya gelmezler. Buraya gelmezler. Remember'lardaki adam sağ arkada bekliyor tepede.
Ya gittim gittim oraya.
Yürüt buradan.
Sen orada bir tur bekle, ben ayarlayacağım şimdi. Aha bizimkiler de geldi. <laughs> Bizim başkanlar da geldi. <laughs> Arkasında da PK atıyor. Şuraya bak, bak kaç parti var arkasında. Bak gel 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 direkt şeye tepeye tepeye direkt yürü yürü yürü. Yürü bizim parti yürü. Sakın durma bak tepeye.
Arka geldi, arka geldi, arka geldi, arka geldi, arka geldi.
Sen benimle oyna. Sen benimle oyna.
Bizimkilere vuruyorlar. Oğlum gel lan.
Dön tamam o zaman. Dön dön dön. Gel bunları keser, bizi niye gönderiyorsun oraya ya?
Kanka bizimkilere vurdu.
Bak arkamız gelecek Umut. Senin bu hatan yüzünden öleceğiz. Dön bir benim dediğim yere. Dön benim dediğim yere geliyorlar. Sen benim dediğim yere dön. Bana undi at. Geri çekil Samet undi at. Çabuk çabuk çabuk.
Abi çek beni, çek beni, uzaktasın.
Uzaktan atılıyor zaten undi.
Öyle uzaktan atılmıyor abi.
Yürü devam et. Yürü. Gel şuraya 18'e. Bak sol okçuları gördün mü? Yürü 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 içe. Direkt 60 bas. Hazır.
Uf, orası kaynıyor.
Gel, buradan gel buradan gel. Yürü yürü 60'larla içeriye doğru. Yürü yürü yürü. Hazır. Sola bas.
Bas 70'te. Bas 70'te. Z tekle. Ya ölür ölmez sıkıntı yok. Gel geri. Geri gel. Geri gel. Durma. 0 0 1 tekle tekle tekle. Tekle. Tekle Çinço.
Abi.
Sağ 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 tepe. Sağ tepe 18 oyna. Gel. 18 oyna. Evet. İçe doğru 60'larla hazır. Bas. Bas. Amına kodumun okçusu. Bir bırak.
Geride kaldım ya.
Bir tane de ben mi Nova?
Bayağı değiyor. Vur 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 vur.
Gel gel kanka gel. Aynı yere gel. Sağa gel. İçe kal. Guard at buraya. Guard at. Oğlum okçu bana Nova attırmıyor ki şerefsiz önüne geçince.
Tepeye çıkamadım ben ya az önce.
Abi geliyorlar, çıktılar.
Burada oynar. Çıkamazlar ya. Hepsi okçu oğlum. Sana nasıl vuracak burada? Ancak arkamıza geçmesi lazım. Bak geliyorlar. Sıkıntı yok. Kör atma. Al gel. Direkt sen minörü tak.
Tamam.
X'e mi yattı? Yoksa tek mi tuttu?
Yo normal NP yattı, NP yattı, NP yattı.
Bunlar 18 şey.
Bezoar basınca adamı teklemeleri kolay oldu Kenan abi. <laughs> Bezoar bastı.
Dur. Üstüme çekiyorum onları. Bak üstüme çekiyorum. Gelsinler diye. Hadi gelin lan. Ekmek oğlum burada. Ekmek gel. Gelsene lan.
Adamlar uçtu gitti.
Yürü yürü. Slota yürü. Slota. Presini tutsana. Solda presini tut. Bak Tyrant'ı tut. Gel benimle. Tut iki.
Malisi düştü abi Malisi.
Samet Gregory'yi ben Nova attım. Tekrar lan pres. Asıl freeze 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 freeze.
Abi bana
<laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum siz ya?
manyağız abi bizi. Sarıyor.
Bana da verin bezoar bari lan.
Ona dön tona dön tona dön tona. Onlar çıkacak şimdi kafanıza.
Bir bende yok lan.
Dön.
Gel abi gel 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 gel.
Yürü yürü.
Ver.
Samet tekle ben tekle şu okçuyu. Tekle lan. Tekle lan.
Geçti adam.
Aa baga girdim.
Yürü yürü.
Geçmiş olsun abi. Trade'i kapat.
Yürü.
Baga girdim.
Yürü.
Skill
Sağa gel sağa.
Ah.
basabiliyorum en azından.
Oğlum Cenk Samet'i baga soktum. Çocuk bir relog atsın dur bekle.
<laughs> Gerek yok abi, böyle de skill basarım ben.
Tut, tut, tut. İçeri geliyor, içeri geliyor. Bekle bekle.
Oğlum tutamazsın lan hiç kimseyi.
Onlar geliyor. Kesebilir miyiz? Çiftle lan çiftle.
Yo tutuluyor abi.
Çift. Lan mik basma sus. 5'lere 60'larla 70'lerle. Tepe ucuna. Hazır. Bekle gelsinler. Çiftle kanka çiftle çiftle. Hazır.
Oğlum bunlar bak iki.
Tekle. Tamam tekle. Çiftlemen bozduk tekle. İçimizde ama aşağı düştü gel.
Düşecekler.
Gel gel gel. Onlar gitti gitti.
Oğlum Place bug'a girdi.
Yok yok yok, ağaç arkasında duruyorlar.
NFT olacağız.
Düşüyorlar düşüyorlar kanka, düşüyorlar düşüyorlar. Kanka.
Dön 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 dön. Dön. Bekle.
Lan kim vuruyor bana?
Durma durma sakın durma. Arkaya dön.
Sağdan düştüler bak. Sağdan düştüler.
Durma kanka. Durma.
Düştüler.
Ton at ton at. Alacağım bir link at. Senin yüzünden Alican.
Ne yaptım amına?
Kardeşim bizim beşler Alican alt al. Alt al. Bizim beşler vuracak. Samet'i öldür.
Abi anan. Heh.
Bir saniye Cenk bir kenara bir ücraya köşeye geçin. Samet relokat gelsene kardeşim.
Ben doğamıyorum abi şu an.
Abi oynanmasın.
Kanka ben bir tohum atıyorum.
Çektim detencini.
At.
Yere bakacağım.
Sen bak.
Oy oy oy.
Ne diyordur şimdi Cenk?
Samet bir ön Samet.
Gel abi.
Çok
Beraber
Bizim arkası.
öldü.
oynatma, beraber oynatma. Yardıma gideriz bir şey olursa.
Tamam tamam.
Ali sevmiyor ki parti.
İki parti değiliz. Gel aşağıya düşüyor.
Bizim propan gene öldü abi.
Gel gel. Gel okçu var. Bekle 10 vur. Ay sattım.
Kenan abi bir daha seni çektim. Ölü gözüküyorum ben de.
Slota gel, slota gel, slota gel. 75 bas gel. İç içe, iç içe, iç içe, iç içe. Çok iyisin. Devam et. Çok iyisin. Presti tut hemen. Tut kanka. Durma. Presti yok ki amına koyayım. Hepsi kaçıyor. Kardeşim kaçacaksanız oynamayalım. Ağacada adam var mıdır?
Az önce Jen'i bırakıyorlardı ya.
<laughs> Kanka bir ağacıya bakalım. Ağacıda belki adam vardır ya. Burada adam yok. Bizim arkalara baksana. Alican.
Ulan oğlum quest'leri oynatsana.
Bakıyorum bakıyorum ben. Bakıyorum.
Şu Allah için bak bir N'ye bas. Şu radara bir takip et lan. Quest'lerin üstü adam kaynıyor. Sen hala arkaya dalga
Sola girelim ya.
Cenk.
Alican gitsin.
Cenk. Bir dakika.
Adamlar deli gibi quest yapıyor şu an.
Alican çek.
Oğlum burada yaprakla şota var ha.
Cenk altta al şunları vuralım ya. Bizimkileri vuruyorlar.
Tamam. Alt aldım, alt aldım, alt aldım.
He şey diyeceğim.
Heh.
Abi arkanız okçu size.
Samet'in
Koş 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 çık çık.
Arç mı? Hazır. Bırak bırak bırak.
Bak sağ klan başkanı, sağ klan başkanı.
Kovun. Kovun var. Sağ, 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 klan başkanı kafası. Yürü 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 yürü. Hazır. 60'larla hazır. Yürü. Bas. 70'te vur. Bizi görmediler lan. Vur. Vur öldüler. Amına kodum klan başkanı yok et. Onu dön presi içindeki. Orkenin kafası. Devam et.
bendeler. Benim bir tur oynatman lazım.
Yürü yürü. İç içe kal.
Neyse tamam.
Guardat kafanı topla hepsini. Kafanı topla. Guardat kafanı topla. Kafamda ayrılma. Ayrılma 75 bas. 75 bas. 60'ın 2. 60'ın 1. Çık. Uzat bas. Bas 70'te vur. Bas 70'te vur. Değecek. Vur vur vur. Vur yıkılırlar. Vur. Hemen zetekte. Vur birisi vur birisi vur birisi. Koş tapa koş tapa koş tapa. 10 kası bitti bitti bitti. Bitti. Yok onun 10 kası. Yürü yürü yürü. Yürü. Bırakma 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 bırak. Bir ihtimal. Ben öldüm.
Elim kalkmadı abi.
Beni çekersin hemen.
Bayrağı devraldım kardeşim.
Devam et devam et devam et. Kör atacağım ben. Beni çek. Yürü sür sür sür.
Çektim çektim çektim.
Sür sür. 70'ler hazır. Vur. Vur kanka kör attım. Vur. Vur vur vur. 70'i vur. Vur öldüler kanka. Körler şu an. 10K göremiyor.
Ay okçu gibi.
Tekli.
El kırıyor.
Bunda slide yakalanmıyor ki.
Oğlum arkada varmış lan.
Gel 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 kafama gel.
Abi çok dağınıksınız.
Kafama gel. Blink. Alican Blink. 3 parti oldular Alican. Alican kaç.
Dur dur. <clears throat> Ben yılanlayacağım bekle.
Abi elim kalktı sana.
Seni aldım kanka şuraya.
Beni çekersin. Beni çekersin okey alacağım ben. Sen beni
Beni bir daha aldılar geri. Ali beni bir daha oynat oraya.
Beni de çek abi, beni çek, beni çek.
Gel mi parti artık? <laughs> Ya 3 gündür bekliyoruz sonunda.
Oğlum 3 tarafa çekildik. Alamadık ki.
4, 4. 2'ye de aldım. Topla kanka hemen.
Yan çağrı da aldım.
2K 2K acil.
Aynen.
Acat kardeşim bir de. Bir de Undi.
Topladım.
Yürü, yürü, yürü. Diye gerek yok kanka. 2K gel. Zaman bitiyor. Gel benimle. Sağlı gel. Sola gidiyor.
Bir de acı.
Yürü. Yürü. Orada var ya beni bırak.
Acı yok acı.
Ha vallahi ben hepinizi tutmaya
Onlar kim lan?
Kanka.
çalıştım da dağıldınız.
Bak şunları salalım. Bunlar bu slot oturacak. Gelip vururuz. Gel ileri bakalım.
Dön Pene'ye.
Şu sağdaki abi Hobgoblin.
Yanına hazır. Tekne bak.
Malisi düştü abi, vur 80'ini sen Kenan abi.
Öyle bedava kasmak yok ama.
Adam Undi ile Hobgoblin farm yapıyor amına koyayım. Lükse bak. Ya yürüyün bana.
Vay amına koyayım lan bu. Undi lan harbi. <laughs> Can inmiyor. Kanka yürü öbür sırada yürü.
Müsaitken Undi'nizi alın bak. Çok fark ettiriyor. Undi acı. Aa, dur. Bunlar vs atıyor gerçi burada.
At undi.
Tam burada vs atıyorlarmış.
Bunlar.
Sağda vs atıyorlar troll girişinde.
Samet at undi kardeşim.
Abi atayım sana. Abi Undi normalde uzaktan atılıyor ama abi belli bir uzaklığı geçersen o ufak bir ara var. Orada atılmıyor, haberin olsun.
Böyle. Şu pres tutsanıza koşun beyler çaktırmadan. O Evile
Petikore'den.
Aldım aldım.
farm gidiyor.
Devam et.
Koş kanka koş, bizi gördü ama Evile farm'a gidecek.
Gördü ama para daha tatlı geliyor.
Ben öbür solta gidiyorum. Onu tek
Attım abi buna malisi. 80'ini yapıştırsan abi sen. Kenan abi gel biz seninle keseriz bunu.
Çürüme var mı hocam?
aynen Kenan abi direkt keser abi.
Vazgeçtim abi, sen geri çık. Onu kesemiyoruz. O Allah'ını unuttu. O çok uzağa gidiyor. Beni bir toplarsanız eyvallah.
Balığa bakacağım.
Dün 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 dün.
Alican oradaki balıkta kal kanka onlar.
Cenk
Hı.
şu arkanı kollayarak git. Bak 6 flash mesafesiz fark var arada amına koyayım. Bir yavaş git lan.
Kardeşim ben tek başıma gidiyorum dedim zaten. Arkamdan gelmeyin dedim ki.
Nasıl bir PK abi bu?
Tam burası da karız.
<laughs> Alican'ı size boşuna mı bıraktım orayı? Dedim ki Alican oraya git, sen orada kal.
Şu questlere vuralım questlere. Şimdi onlar kümeleşmiştir.
Gel tamam o zaman.
Quest yapacağım quest.
Buradan gidelim. Buradan gidelim.
Siz gidin beni çekmeyin bir. Ben bir şey daha bakayım. Slot.
Tamam. Hadi bak. Şuradan hemen gidiyoruz. Trollü mü versek mı çıkıyor? Sevgiye mi çıkıyor?
TB TB bu taraf, TB önü GG abi. Pardon G SG var abi burada, bir de TB var. Önümüz TB ama.
Çektirmeyelim anasını. Bize yaptırmıyorlar. Onlar da yapamasın artık.
Aha SV'm bitiyor. SC'ye kıyacağız ya. Bas.
Atıyorsun.
Bas bir SC daha sonra yatarız ya. Biri bulur. Bugün hafta sonu güzel.
Bizimkiler ırk kaldırdı orada bir yer.
Yani bir yere güzel vurdular. Tertemiz. Burada kapışma var. İç içe kal. Z'ye bas. Şizo. Oğlum ya bu çocuk bizi keser.
Yapma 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 abi, yapma onu. O hataya düşme. Çık çık çık.
Donat, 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 donat. Oğlum Arton lan o. Ya.
Abi kafam yamulur bir tane vurursa. Kaçtım
Yapmıyorum kanka.
Valla iki.
kaçtım.
Oğlum adamın direkt şeyi derler ona. İleriye zıpladı lan, gördün mü? Umut. Hani des atıyor ya, ileri attı şerefsizi. Önümüze kafama kadar attı. 3 metreden vurdu.
Alttan aldım.
Ben buradayım abi, ben buradayım. Beni çekmeyin.
Yılan olun ya. Hani baktım şey yapıyor. Adamlar geliyor. Atın tohumu. Kesemeyiz zaten. Malum en güzelini yaptırırım.
Aynen. Şizoları nasıl kesim anasını satayım? Bu partiliğiyle.
Öyle deme abi, öyle deme.
DB mi?
Sen kestin geçen abi, görmedin mi 6 kişiyi birden hem de.
Arkamızdalar ha. Arkamız.
Gördüm. Donat, donat, donat.
10K'nı aldım abi.
Donat.
Ananı avradım. 10K kaldıramadım.
Tohum at. Tohum at. Alican kaçar.
Sen kaç, ben sola kaçacağım.
Onlar ciddi ciddi bizi mi kovaladı ya?
Evet, onlar işi gücü amına adam kesmek.
Hı.
Pezevenk güçlüleri kesemiyor galiba.
Oğlum bu yan çar DC'de değil mi lan? Çocuğu da çağıralım da gönlü olsun.
Çağır kardeşim. Topla kanka buraya. Yalnız topladığın yerde adamlar var ha. Des atıyor buraya.
Yok be. Kim var oğlum? Kimse yok.
Evet. Sol tarafta var.
Abi iç içe durun, bir can toplayayım. Hemen sağa sola dalaşıyorsunuz.
Amına koyayım. Şunu kessene ha.
O ölür mü ya?
Tek derdi şu guardı kesmek değil mi?
Ölür ölür.
Yürü kuma
Guard A XP verdi.
veriyor.
Kutu atıyor mu?
Atıyor.
Atıyor.
Atma lan.
Bazen MS atıyor hatta. Kardeşim biz var ya bir
Bir rivayete göre Ünhönlek'i bundan alıyorlar.
şey diyeceğim. Biz varken neden bu quest'te kimse olmuyor kardeşim?
Neyse benim quest var abi, yapalım.
Olur olur. Daha yeni keşfettiler.
Önümüzde ha, bizdenmiş. O da bizden.
Aha.
Oğlum geri gel.
Johnny Dex var abi. Aha.
Geri gel.
Al kardeş.
Geri gel. Durma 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 durma. Durma.
Abi o.
Arkan kör.
Attım ben topu.
Durma. Dön şimdi arkaya 60'larla. Hazır. Bas. Bas 70'te vur. Ama ton at.
Beni çek, beni çek.
Ton at, ton at, ton at, ton at. Ton at. Adamlar canı inmedi amına.
Aa!
DS taktılar ya gerizekalı.
Aldım ben presti.
Savet'i aldım.
Ne oluyor abi? Heh.
Abi DS'de koruyacak.
Yani çar içgüdüsüyle oynuyor çocuk ama oynayamıyor içgüdüsüyle.
<laughs> Abi.
<laughs> DS'de olmayınca çocuk.
Abi çıkma tohumdan, çıkma tohumdan, sakın çıkma. Aa! Tohumun önü bembeyaz abi, ampul gibi.
Ne oldu?
Full kontak.
Full kontağı aldım. Aldım aldım.
Kanka ben oradan nasıl çıktım lan?
Kanka Nightflix'e düşeceksin amına koyayım.
Aa, ben de fark etmeden çıkmışım ha.
Dikkat et.
Abi adamlar bir geldi yemin.
Yürü yürü. Kes kes sevgiye koş. En sağ koşuyorsun bak. En sağ koş.
Dur bekle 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 lan. Tepki edelim. Beklesene adamlar arkada.
En sağ mage yürüsene 60'larla. Yürü. Minoriten alacağım. Mageleri 60'larla hazır. 2, 2, 2, 1.
Tamam.
Hazır. Vur kanka.
Vur 70'te vur. 10K'lar da yok lan. Vur tekte. Adamlar ölür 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 ölür. Zetek. Bu adamlar ne, nasıl bir nova atıyorsunuz amına koyayım ya? Yağmur mu oldu? Gel hemen staff'a gel. Magi'yi tekle şu.
Adam ekse yaptı lan soldaki adam.
Yok yok ben kestim.
Git. Arıyor 54 at. 54 at. Uzak. Tekle John Walt bilmem ne.
Abi bir şey diyeceğim.
Yan skill'ler.
O novaların hiçbiri tutmadı mı ya?
Ben 3 kişiye vurdum. Diğerleri vurmadı galiba.
Önümüzdeki bir tane var abi, Iron Man. Yapıştır direkt ya, attım malisini.
Şuna.
Oy!
Soldan çık, soldan çık abi.
Dön soluna, dön sola topluyor, topluyor,
Ne oldu?
Aa dur dur dur.
topluyor.
Dur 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 bekle. Onlar onlara vursun biz onlara vuralım. Dur lan biz enayi miyiz?
Adamlar bize vuruyor.
Yürü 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 direkt 60'lar hazır.
Kanka arkanız mage, arkanız mage.
Lan vursana şöyle. Tona, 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 tona. Sakın vurma Nova. İkinci.
Yapacağın işe sokayım Cenk.
Ya Cenk bitirdin harbiden.
Abi 10K aldım, bir tur kurtardım sizi ama.
İyi yap. Bırakın Cenk ölsün orada.
Yapacağınız şey benim dediğim yere vurmadı.
<laughs> Yemin ediyorum Mersin eşeğisin amına koyayım. Adamlar dönüyor taşla vuruyor göz göre göre.
Hayır abi, adam önde full kontağı kesti abi.
Göz göze geldik ya.
Bir bize bak, bir adamlara bak. Adamlar parıl parıl parlıyor.
<laughs> Cenk orada yaptıracağın şey şuydu oğlum.
Şey,
Geri gelecektin. Adamlar adamlara vururken biz adamlara vuracaktık.
oğlum
Abi inmeyin aşağıya, inmeyin aşağı, inmeyin aşağı.
Cürmün ne?
adamlar öyle bir adam yok. Yok ton attılar anasını satayım. Anladın mı?
Abi ya, Yançar'ın içgüdüsü bitti abi.
Bize
Yok, bana söyledi ya şey görev yapacakmış quest.
Ben slota gidiyorum. Bakayım belki slotta adam var mı?
<laughs> Quest yapabiliyorsa abi helal olsun.
Oğlum ezikleri vururken bir anda bulutlar geldi. Ben onlara ezik mage sandım biliyor musun?
Abi zaten bulutlardı gelenler.
Bu gelen şey ne ya? Elysium Web.
80 CC'si. Bir skill yemiyor.
Kimden geliyor?
Ben abi ben atıyorum.
Ama şeyde atmaz.
Herkese mi atıyor?
FK'dayken atmaz ama. Tohumdayken atar sadece.
Ama ben PK'da
Ha yok abi, Elysium Web'i ben atmıyorum. Şey başka bir prest atmıştır onu. Bende Master'a çıktı. Ben şey atıyorum. Counter Curse'ü atıyorum abi, DB mi?
görmedim vallahi. Ne zaman?
O Elysium Web şeyde çok işe yarıyor abi. Mage PK'da çok işe yarıyor. Atıyorsun Nova'dan %20 daha mı az hasar mı öyle bir şey yok.
Damage'i partiye dağıtıyor.
Ondan, Ercan ondan arkaya git ya. Buraları human tutuyor. Human, şey karus tutuyor.
Tamam.
Temizledik burayı. Karuslar dönüyor.
Abi bence sağdan soldan bir LR magemiz kaçsın, arkaya TP'lesin bizi.
Bakayım bakayım.
Ya dur tondan çıkmak dert değil ya.
Abi az önce Human toğunun önünde biz vardık ki. Karuslar da şu an bizim toğunun önünde öyle abi.
Bunlar. Ha, NX'ler evet. En soldan çıkamamamız lazım. Yoksa ölürsün. Yalnız o meşler nasıl ölmedi? Allah aşkına. Çabuk meşleri öldüremedik ya. Ben sinir oldum ha. Çabuk meş oğlum.
K harfi yakmak için kaç KNP lazım abi?
100K.
1.8 kare.
Yok abi şey öyle değil. Hani sağdaki abi.
Kareli de.
Tamam 80-90K.
Tam 1.8. <laughs> Tamam sol.
Solunda
Sağdaki 80-90 kaydı. Soldaki 1.8 kare.
Samet bana bir un AC. Ben gidiyorum şeye doğru.
Cenk.
Sildim. Heh, çek beni altı.
Cenk çapulcu meştim var. Dur bekle.
Çek artık. Ya, nasıl satayım.
Bekle bekle.
Beni de beni de.
Bekle şu an fark edildi.
Öyle. İncir var mı beyler? Bir şov yapalım meşlere.
Benim yok abi, beni buga soktu abi o yüzden.
Geri gelin beyler. Çekmeyin.
Abi ölüyorsunuz biriniz.
Tamam tamam.
Çek Alican.
Kanka tondayım şu an. Arkaya gel arkaya. Arkaya vurmaya gidiyorlar. Biz onları vuralım.
Çek beni. Hemen çek.
Diyorum.
Abi sağda parti var.
Gel gel gel.
Ah.
Neredeler?
Gel gel şey Balrog vuruyorlar şu an. Ama tarla Balrog.
Tamam yürü yürü yürü.
<clears throat>
Topla partiyi kanka topla. Alt alıyorum üst al. Samet'teyim.
Oy.
Hala yürüyorsun, hala yürüyorsun bak. Hala komut dinlemiyorsun, yürüyorsun hala. Nasıl seninle oynayacağız?
Dur dur.
Çek de birlikte gidelim şerefsiz.
<laughs>
Bir bak partiye dönsene sen.
Aa bak bak önümüz önümüz.
Abi dönemiyorum dönemiyorum.
Gördüm gördüm.
Çok öndesiniz.
Yürü, yürü Angel'a gidiyorum 2. Angel'a gidiyorum 1. Hazır gel. Vur Nova'yı. Kör de attım hepsi ölecek. Vur. Kör de attım hepsi ölecek. Bunların hepsi AFK. O 10K'yı tutamayacaksın kardeşim. Vur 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 vur.
Ah.
Öldü öldü öldü.
Arkada bir PP'si daha var. Abi yapış Kenan abi, uzaktan oklayınca bir şey olmuyor abi. Yapış üçlü beşli.
Çek beni çek onu.
Aldım.
Yapıştır yapıştır Ali. Aa paketi çek yukarı çek yukarı çek. Gel gel. Cenk toplan toplan.
Önümüz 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 önümüz.
Yürü yürü yürü. Direkt atmışlar lan.
Gel.
Lan çek.
Lan dur lan dur.
Arkaya çekiyor bir öne çekiyor. Manyak amına koyayım hepsi ya.
Dur dur buradan yürü buradan yürü yürü yürü.
Abi öyle bir partiyiz ki körler sarılar birbirini ağırlar. Yemin ederim bak.
Amanın biri önümüz diyor, birimiz arkamız diyor ya. Anlamadım ki.
Görmedin mi onları?
Bulutlar da
Kenan abi ton attım mı bilmiyorum da çektim seni.
Bulut değil onlar.
ezik mi girer mi?
Niye?
Aynen ezikti.
Hoş tamam onları tepeden vuracağız. Yürü yürü yürü.
Bizim
Tepeden yürü.
Aa bak.
propana kür.
Yürü. Mik yapma. Yürü. 60'larla hazır. Hazır hazır hazır. Gel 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 gel. Hazır. Bekle. Bekle. Hazır. Kokçu tekle. Tekle. Hazır. Şimdi bas. Bas 60 70'te vur. Vur kanka öldüler. Vur. Vur.
Öleceksiniz.
Biz ölmeyiz oğlum ya.
Oğlum daha neyi bekliyorsun ya? Hazır hazır.
Teklemiyorsunuz ki oğlum. Ben hazır hazır demiyorum ki. Tekle diyorum. Mustafa gel.
Nace Nace. Sür şu eziklere sür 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 sür.
Bana artı artı attık. DB yedim ben. Çektim hani.
Gördüm abi de ilk önce bir canınızı doldurmaya çalışıyorum.
Onların var. Bak.
Tam ben de DB gidiyor önde.
Şeftali, oğlum bulutlar geliyor. Şu şeftali kes ton atalım. Yapacağın işi sikeyim. Dur.
Abi şeyi al, şeyi al. Bizden bir tane daha vardı, onu da al. Heh.
Gel o zaman. Nerede bu işler?
Görüyor musun?
Aşağıdalar abi.
Görüyorum da onlar brut değil mi oğlum?
Değil lan, vurdur.
Lan ne bu?
Yok abi, yok yok yok.
Dur.
Ben de çek, ben de çek. Sonra sonra.
Sen hazır, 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 hazır. Bas, bas kanka.
Aldım.
Bas 45'e kadar. Bas lan, görmüyorlar, bas. Amına koyayım kafana direkt staff oyna. Direkt staff oyna iç içe.
Ya oğlum az acelenle az bir saniye beklesene, adamı çekiyorum.